Sabah yataktan yorgun kalkarız. Niye? Çünkü o düşüncelerle yatmışız demektir. Genelde de temelinde ne vardır? İnsanlar. Yaptıkları, dedikleri. Onları çok düşünüyoruz. Doluya koysak almıyor, boşa koysak dolmuyor misali. Düşünüp duruyoruz. Halbuki onlara sebep olanlar da o anda mışıl mışıl uyuyordur mesela. Biz bunu unuturuz. Biz düşünürüz. Biz kahroluruz. Biz takarız. Ve biz hayatı böyle yaşarız. Arap saçına döndük. E döneriz tabii. Açmak lazım. Çok düşünüyoruz. Ne düşünüyoruz bu kadar? Şu kafayı bu kadar ne ile meşgul ediyoruz? Bir düşünsene gün içinde aklından geçenleri. Bilmediğimiz ya da hakim olmadığımız ya da kontrol edemediğimiz, etmeyi başaramadığımız bir sürü şey kalabalık bir caddedeki trafik gibi akıyor, gidiyor ve biz onları takip etmeye çalışıyoruz. Of, çok yorucu. İşte Arap saçına dönüyor. Düşünceleri kontrol etme diye bir şey var. Kafamızı bir radyo gibi düşüneceğiz. O düğmenin kumandası senin elinde. Kapatabilirsin ya da açabilirsin. İstediğin zaman frekansı değiştirebilirsin. Kafanı karıştıran düşüncelerden odağını çekip başka bir yere kaydırabilirsin. Orada takılıp kalmayabilirsin. Ömrüm boyunca diyor Tolstoy, bana en çok zarar veren şey gereksiz her şeyi kafama takmak oldu. Sana en çok zarar veren şey düşünmeye değmeyecek şeyleri düşünmen. Boş ver. Frekansını değiştir. Sana ne kadar iyi gelecek bir bilsen. Şimdi hemen o düğmeyi çevirirsin. Anlaştık.